Merhaba arkadaşlar, bugün size Minecraft'ta nasıl TNT canon yapılacağını göstereceğim. İlk başta Minecraft'ı açıyoruz. Yeni world yapalım. Evet, creative. Evet, şimdi işimi daha da kolaylaştırdı, düz bir alan. Evet, şimdi ben blok olarak taş kullanabilirsiniz. Başka lever var. Redstone repeater. Redstone torch'a gerek yok. Redstone. Başka TNT. Su. Bir de başka var mı? Başka da yok. Evet, şimdi ilk baştan şöyle bir yapın. Sonra buraya, pardon. Buraya su dök. Şimdi böyle dağıldı. Bu en sona kadar yanına taş koyun. Ops. Evet. Şimdi bir de slab lazım. Bunlardan herhangi birisini seçebilirsiniz. En sona koyacağız. Evet. Şimdi TNT'leri böyle dizeceğimiz için şuraya TNT koymayacağız, yoksa su gider. Su giderse de direkt mekanizma patlar. Suyun yanlışlıkla suya TNT koymamak için de böyle yapacağız. Evet, arkasına da lever. Şimdi şuraya bir tane, şuraya yol blok boyunca repeater, pardon, redstone. Bir de şuraya da TNT gelecek. Gördüğünüz gibi TNT havada kalıyor. Şuraya bir tane daha blok koyacağız.
Evet, şimdi şuraya 3 tane redstone repeater. Ups. Evet, böyle gözükecek. Sonra redstone'ları böyle koyacağız. Evet. Şimdi her şey hazır. Geri sayalım. 3, 2, 1, ateşle. Evet. Şuralarda bir yerde patladı. Eğer şu yandaki repeater'ların sayısını arttırırsanız daha uzağa gidebilir. Hop. Repeater. Veya şuraya bir tane daha blok. Bir de şimdi atalım. Eğer devre açıkken lever'ı açarsanız TNT direkt patlar ve bu mekanizma zarar görür. O yüzden kapatıp yerleştirin. Dikkatli bakın. Gördüğünüz gibi bayağı bir uçtu. Tabi TNT'nin patlama süresini de katarsak havalarda bir yerde patladı. Ta buradan ta şuralara bir yere gitti. Keşke yere düşüp patlasa. O kadar uzağa gidip. Onları aslında modla halledebilirsiniz ama. Evet. Gördüğünüz gibi TNT Cannon böyle bir şey. Bunun modlarında gerçekten de Cannon'a benzeyen bir şekil var mod olarak. Ama moda hiç gerek yok. Böylesi daha iyi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İleriki zamanlarda daha fazla video yükleyeceğim. Beni takip etmeye devam edin.